Merhaba, ben Mesut Çevik. Kısa bir süre önce ofisimize H T C on geldi. Bu videomuzda hem H T C ona hızlı bir bakış atacağız hem de kutu içinde bizlere sunulanlara bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak H T C on teknik özellikleriyle başlayalım. Telefon Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemciyle geliyor. dört gigabayt belleği var. beş nokta iki inç Super L C D beş ekranı var ve bu ekranda bin dört yüz kırk çarpı iki bin beş yüz altmış piksel çözünürlük sunuyor. Kameralar konusunda oldukça iddialı bir telefon var elimizde. Ön tarafta yine pikselleri oldukça büyük olan beş megapiksellik optik stabilizasyona sahip bir öz çekim kameramız var. Arka kısma baktığımızda da yine bir elli beş mikron pikselleriyle rakiplerine nazaran çok daha fazla ışık alma konusunda iddialı olan bir sensörle yine on iki megapiksellik optik stabilizasyona sahip bir kamera bizleri karşılıyor. dört K videolar çekebiliyorsunuz bu kamerayla. Lazer odaklaması var ve çift ton flaşıyla da karanlık ortamda özellikle bir portre çekeceğinizde yüzün, tenin daha doğal bir şekilde aydınlatılmasını sağlayabiliyor. H T C logosu daha önceki telefonlara göre daha büyük tutulmuş bu telefonda. Alt kısma indiğimizde ise sertifikaları görüyoruz. Bazı numaralar burada bulunmak zorunda ama bu numaralar olabildiğince gövdeyle benzer renklerde tercih edilmişler ki göze hoş gözüksünler. Gerçekten de gözünüzü çok fazla rahatsız etmiyor. Telefon tip C U S B bağlantısıyla geliyor ve U S B üç sıfır hızında bağlantı sunabiliyor. Yan tarafa geldiğimizde ise hoparlör boşluğunu görüyoruz. Alt taraftaki hoparlör boşluğu aslında daha çok bas sesler için tercih edilmiş bir mikrofonumuz bulunmakta. Üst kısımda ise yine bir stereo ses çıkışı görüyoruz. Burada dikkat etmişsinizdir. Gövde tamamen alüminyum olmasına rağmen üst tarafta yine bir plastik kapağımız var. Daha öncesinde burada I R D A L E D bulunuyordu. M sekiz modelinde, M dokuz modelinde ama bu sefer plastik bir kapakla kapatılmış. Bu kapak alüminyum gövdenin içinden radyo sinyallerinin daha rahat dışarı çıkmasını sağlıyor. Bildiğiniz gibi alüminyum radyo sinyallerini engellediği için aslında cep telefonlarında tercih edilmiyordu ama üreticiler belli hilelerle bu sinyalleri dışarı almanın yolunu buldular ve göze hoş görünen tamamen metalden yapılmış telefonlarla tanışabildik. beş nokta iki inç ekranımızın üstünde iki buçuk D Gorilla Glass dört cam kaplama bulunuyor ve ekran görünürlük açısından herhangi bir sıkıntıya sahip değil. Oldukça keskin renkler verebiliyor, oldukça parlak, görüş açıları da zengin. Telefonu elinize aldığınızda ön yüzde parmak izi okuyucunun biraz altta kalması dikkatinizi çekebilir. Sanki üstte logo yazılacakmış da daha sonrasında yer kalmadığı için vazgeçilmiş gibi duruyor ama kullanmaya başladıktan bir süre sonra bu görüntüye alışıyorsunuz. Kapasitif butonlara sahibiz. Burada çoklu ortam butonumuz bulunmakta. Geri butonumuz da yine ön yüzde bizlere sunulanlar arasında. Parmak izi okuyucu oldukça hızlı çalışıyor. H T C'nin şu ana kadar kullandığı en iyi parmak izi okuyucu diyebiliriz. Gerçi bu telefonda H T C şu ana kadar kullandığı materyallerin hepsinin daha iyisini kullanmış durumda. Daha iyi bir ön kamera, daha iyi bir arka kamera, daha iyi bir ses yongasına sahip. Telefonun kutu içeriğinden çok güzel bir kulaklık çıkıyor. Böylesine güzel bir kulaklık konumlandırılması nedenlerinden bir tanesi de telefonun içerisinde çıkış amfisi olarak yirmi dört bit doksan altı kilohertz bir volt çıkış verebilen özel bir amfinin yer alması. Bu ses çipi sayesinde gerçekten Hi-Fi audio deneyimini yaşayabiliyorsunuz H T C on'la birlikte. Kulaklıklar da işte bu deneyimi güçlendirmek için konumlandırılmış. Mesela Amerika'da bu kulaklıklara ulaşamıyoruz ama Türkiye'de telefonla beraber kutu içeriğinde bu özelleştirilmiş kulaklıklar geliyor. Hi-Fi kulaklıklar açıkçası deneyimlediğim kadarıyla da şu ana kadar bir cep telefonuyla verilmiş en iyi kulaklıklar H T C on'la birlikte verilmekte. Kutu içeriğinde Quick Charge üç sıfır destekli bir adaptörümüz geliyor. Telefonun üç bin miliamper bir bataryası var ve bu bataryayı hızlı şarj etmek isterseniz işte Qualcomm'un Quick Charge üç sıfır teknolojisine sahip bu adaptörü kullanabiliyorsunuz. Tabii ki normal adaptörlerle de şarj edebilirsiniz ama bu teknoloji sayesinde telefon çok kısa sürelerde oldukça yüksek şarj oranlarına ulaşabiliyor. Ve telefonda tip C formatında bir U S B portu bulunduğunu söylemiştik. Kablomuz da U S B tip A'dan tip C'ye dönüştürülmüş şekilde geliyor. Adaptörün üstüne herhangi bir U S B kablo da bağlayabilmeniz adına burada standart tip A moduna yer verilmiş. Ama kablomuzun bir ucu tip C olduğu için rahatlıkla telefona koyabiliyorsunuz. Yeni nesil telefonlarda bu porta çok fazla rastlayacağız. Artık tip C standart haline gelecek ama tabii ki ilk geçiş sürecinde bir süreliğine bazı sıkıntılar yaşayacağız. Nedir bu sıkıntılar? Bu kabloları zor bulacağımız için evimizde ya da değişik ortamlarda bazen işte data aktarırken ya da şarj ederken kablo bulamama gibi bir problemimiz olacak. Kısa bir sürede aşılacağına inanıyorum. altı aylık bir süreç sonunda her yerde giriş seviyesinden orta seviyeye kadar bu format kullanılacağı için bol bol göreceğiz. Dilerseniz Snapdragon sekiz yüz yirminin hızını hızlıca bir bakalım. Kendi telefonunuzda da Geekbench üçü çalıştırıp bu telefonu karşılaştırabilirsiniz. Hızlıca bir çalıştırıp bakalım bakalım. dört gigabayt bellekle Snapdragon sekiz yüz yirmi H T C on üstünde neler yapabiliyor? Android altı sıfır bir ile geliyor ve aynı zamanda Sense arayüzü de olabildiğince hafifletilmiş telefonda video oynatıcı ve benzeri müzik oynatıcı gibi bileşenler dahi kaldırılmış. Hepsi Google'ın standart bileşenleri. Böylece H T C standart Android deneyimine en yakın deneyimi sunmayı hedefliyor ve tabii ki kendine özel bazı ayrıntılar da telefonun içinde yer almakta. Oldukça yüksek puanlara imza atıyor telefon. Snapdragon sekiz yüz yirminin standardı zaten. Telefon gerçekten tek çekirdekteki başarımıyla artık Android dünyasının her türlü zorluğa hazır olduğunun bir göstergesi oluyor. G P U'su da çok gelişmiş durumda. İsterseniz hemen hızlıca bir oyun deneyimleyelim. Bu telefonda pil koruma açısından yeni bir teknoloji var. Aslında daha önceki telefonların bazılarında da görmüştük bunu. Oyun modu diye bir mod yerleştirilmiş durumda. Bu modda arkadaşlar oyunları çalıştırdığınızda pili koruyabilmek adına oyunları Full H D çözünürlükte çalıştırıyor. Dilerseniz kapatabiliyorsunuz ama inanın oyun Full H D çalışırken veya iki K'da çalışırken aradaki farkı anlamıyorsunuz. Bu yüzden benim tavsiyem modu hiç değiştirmemeniz, en azından pilden ve performanstan tasarruf etmeniz. Gerçekten oldukça büyük avantaj sağlıyor. Bu arada bize bakan üst taraftaki hoparlör tiz sesleri ve orta sesleri vermekten sorumlu. Yine aslında bize bakan bir boom sound hoparlöre sahibiz. Sadece bu sefer işte bir tanesi aşağıya bakıyor, bir tanesi bize doğru bakıyor. Genel ses deneyimini nasıl buldun derseniz eğer, Açıkçası ilk izlenimlerim için söyleyeyim. Bu alttaki bas olayı pek işe yaramıyor. Hatta tek hoparlöre, mono hoparlöre sahip bazı telefonlar, en azından şu an hızlıca bir deneyimledik, bir karşılaştırdık. H T C ona göre daha iyi bir hoparlör kalitesinde, bas kalitesine sahip olabiliyorlar bazı müzik parçalarında. Bu da enteresan. Evet, oyun başladı ve standart aslında deneyimimiz. Buradan sesi de biraz kısayım ki sesimi bastırmasın. Evet, şu ana kadar gördüğümüz en akıcı, akıcı Real Racing deneyimi görüyoruz. Zaten Snapdragon sekiz yüz yirmi de artık bu oyunu oynatsın kaç yıllık oyun oldu. Herhalde oyunda bir yavaşlama görürsek de artık makineyi değil daha çok oyunu suçlamak lazım. Optimizasyon konusunda problemli bir oyun sayabiliriz mesela. Evet. Bu demo bizim için performans karşılaştırması açısından yetiyor. Daha sonrasında ayrıntılı incelemesinde fazlasıyla bunlara yer vereceğiz. Telefon ısınıyor mu diye merak edebilirsiniz. Telefon arkadaşlar alüminyum bir gövdeye sahip olduğu için ısıyı genele yayıyor ve çok performans gerektiren uygulamalarda uzun süre kullanırsanız eliniz gerçekten biraz terleyebiliyor. Böyle bir ısınmasına aslında ilk başlarda maruz kaldık ama telefonu ilk kez kurduğunuzda dikkat etmişsinizdir. Bütün Android telefonlar fazlaca ısınıyorlar. Bu yüzden bu hani böyle bir ön izlenim olduğu için söylemekte yarar var. Elimizi biraz ılıttı telefon. Hani bu oyunları oynarken veya ekran açık bazı testleri gerçekleştirirken. Daha sonrasında çok daha rahatsız edici seviyelere gelecek mi? İşte bunu ayrıntılı incelemesini de hep beraber göreceğiz. İlk başta hani fotoğraflara baktığınızda telefon tasarım açısından çok etkili değilmiş gibi geliyordu ama elinize aldığınızda dokuz milimetre kalınlığıyla beraber köşeleri inceltilmiş yapısı, avucunuza tam oturması H T C onu hemen alışabileceğiniz bir telefon haline getirmiş. Kalın köşeleriyle beraber arka taraftan çok agresif duruyor. Ön tarafta da daha yumuşatılmış çizgilere sahip. Telefon kullanması rahat, keyifli bir cihaz olmuş. Özellikle ses çıkışı mükemmel. Kulaklıklarıyla beraber müzik severleri fazlasıyla tatmin edecektir diye düşünüyorum. Birkaç fotoğraf denememiz de oldu. Sizler de bunları görüyorsunuz. H T C bu sefer çok şükür fotoğraf konusunda da rakiplerinden geri kalmıyor. Zaten D X O Mark sonuçlarına baktığımızda ise orada S yedi Edge ile beraber yan yana en yüksek puanı aldıklarını görüyoruz. S yedi Edge ile de karşılaştırdık. Açıkçası S yedi Edge I S O değerlerinde ve pozlama süreleri değerlerinde hala da birkaç adım H T C onun önünde ama H T C onda hiç kötü sonuçlar çıkartmıyor ve fotoğrafları karşılaştırırken hangisi hangisiyle çekilmiş genelde fark edemiyorsunuz. Biz H T C açısından bunu çok olumlu bir ilerleme olarak görüyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi H T C kullanıcıları telefonun genel performansından vesaire her şeyinden memnun kalırlardı. Bir tek kamerasını beğenmezlerdi. Bu sefer sesiyle, kamerasıyla, performansıyla rakiplerinden çok daha üstün bir telefon ortaya koymayı başarmışlar. Evet, burada bir ön izlenimin sonuna geliyoruz. Kutu içeriğini tanıdık, cihazı hızlıca bir göz gezdirdik, görmüş olduk ve ilk deneyimlerimizi aktardık sizlere. Düşüncelerinizi lütfen paylaşın. Ayrıntılı incelemesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.